Arkadaşlar, herkese merhaba. Deniz şimdi de flüt çalmaya başladı. Anneciğim çalar mısın arkadaşlarımı görsünler? Bana bak. Evet. Düdüğün de vardı Deniz. <laughs>
Deniz bu.
Deniz, evet denize gidince öyle şemsiyeler açıyoruz değil mi anneciğim? Anneciğim denizi özledin mi?
Deniz var.
Çıp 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 yüzsek mi artık? Anneciğim flütünü arkadaşlarına gösterir misin bir daha lütfen? Hadi gel flütünü göster. O ne? Aa bak flütünü göster arkadaşlarına bir daha çal. Al bakalım. Çalmak istemiyor musun? Peki tamam. O ne? Eşek mi? O da at. Ha oyun mu oynayacağız? Hadi bakalım gel. Aa, <laughs> A, I, A, I, A, I. Merhaba eşek kardeş.
Baba. Baba.
Nasılsın?
İyi gidiyor.
Merhaba. Biraz Luna Park'a gidelim oyun oynayalım mı?
Hayır, söyleyelim.
Hadi oynayalım. La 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 la. Orası neresi?
Burası çok var, çabuk.
Orada top mu var? Gel şurada oynayalım eşek kardeş. Ha, burası çok güzel. Eşek kardeş. Hadi gel biraz parkta oynayalım. Eşek kardeş seni bekliyorum. Tık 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 tık. Aa, top mu getirdin eşek kardeş? Aa! Ne oldu seninki burada, eşek burada işte, al bakalım. Toplarla oynayalım artık. Bir sürü top getirdi. Deniz hadi başlıyoruz.
Oye.
Oye!
Oh, hey.
Aa, ne oldu eşek kardeş? O zaman ben de atıyorum. Ah! O zaman yeşil topu atıyorum eşek kardeş. Ah, o da gitti çok uzağa. Mor top. Ah, o da gitti. Turuncu top. Ah, yakaladım onu. Yakaladım. Evet. Bunu da yakaladım. Al bakalım.
Oh,
Aa. Onu gönder. Aa, ben düştüm. Sen de mi düştün? Hadi eşek kardeş bütün toplarımızı toplayalım.
Topu gitti.
Evet, bütün toplarımız geliyor.
Topu gitti.
Mor topumuz da geldi. Yeşil topumuz da geldi.
Annesi, annesi.
Annesi efendim.
Bu annesi.
Turuncu topumuz da geldi. Hadi bakalım.
Oh, oh yeah.
Başlayalım artık. Tıkı tık tıkı tık tıkı tık. Biraz Luna Park'ta oynayabilir miyiz? Hadi.
Oh yeah.
La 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 la.
Oh yeah.
Ah, geldi. Evet.
Oh.
Hadi eşek kardeş. Ah, turuncu topu vuruyorum. Vuramadım. Ha, şimdi vuracağım. Ah, vurdum.
Oh.
Vurdum. Ah, eşek kardeş ne oldu?
Ah.
Ah, toplarımız. Ambulans geliyor. Eşek kardeşimizi iyileştirecek. Nani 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 nani. Ah, hadi bindirelim ambulansa. Bindi. Hadi iyileş ve gel.
Geçiyor.
İyileş ve gel. Top oynayalım bir daha. Lütfen eşek kardeş.
Açıyor.
İyileşti mi peki? Ben top oynayacağım. Hadi. İyileş gel lütfen. Ben top oynayayım biraz.
Açana gidiyorum.
La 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 la.
Açana.
Eşek kardeşi bekliyorum arkadaşlar. Eşek kardeş gelsin. Bir an önce onunla top oynamak istiyorum. Ah, geldi. Eşek kardeş, toplarımız burada, seni bekliyorum.
Hayır. Hayır, hadi.
Ne oldu?
Hadi.
Eşek kardeş merhaba. Eşek kardeş geri geliyor.
Yudu.
Ah, ne oldu? Merhaba, nasılsın?
İçeri.
İyi misin?
İçeri. Götürüyor.
Eşek kardeş iyi misin? Oo, al bakalım.
Uya gitti.
Aa, al bakalım.
Hoppa hop hop hop.
Eşek kardeşin iyi olmasına çok sevindim. O artık çok iyi.
Hop hop hop.
Ambulans da bize katıldı.
Hoppa.
Al bakalım.
Hoppa hop hop.
Al bakalım. Al bakalım. Yeşil top.
Bu.
O da mavi top. Hadi at bakalım. Al bakalım.
Hadi. Oo, çok hızlı. Deniz çok hızlısın. Anneciğim aferin sana. At bakalım. Hop. Deniz topla ben mi oynayayım? At arkadaşım mı oynasın? Hangisi? Ben mi o mu?
Bu ay.
Tamam. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım.
Hı.
Al bakalım.
İ.
Al. Burada bir tane de gülen mor top görüyoruz. Onu da vuralım mı? Al bakalım.
İ.
Al. Al. Al bakalım. Aa, gitti gitti mor topumuz gitti oraya.
İ.
Hadi atar mısın lütfen? Aa, geldi. Al bakalım. Gitti mor topumuz. Ama burada daha yeşil, mavi ve turuncu topumuz var Deniz. Onlarla da oynayabiliriz. Hadi vur bakalım anneciğim. Ha, mor topunu mu almaya gittin? Hadi al gel çabuk bakalım. Aferin Deniz'e. Aferin. Hadi hangisini vuracaksın anneciğim? Bu arada at arkadaşım bekliyor.
Bunu. Bunu vurdum bunu.
Tamam, onu vur bakalım. Hadi bakalım. Deniz mavi topa vuracak. Bekliyoruz.
Yeah.
Aa!
Oh yeah.
Oh yeah!
Bu iki
Ben de vurabilir miyim?
i
Oo! Yeşil topa vurdu. Aa!
iki. Bak. İki
Anneciğim, bu da uyusun mu biraz yanında?
iki iki.
Tıt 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 tıt. Al bakalım mavi topunu. Yeşil topunu da veriyorum. Ah, gelmedi. Yeşil topunu da atıyorum. Anneciğim, burada turuncu top da görüyorum. Al bakalım.
Au. İ.
Aa, aa, al bakalım. Top savaşı başladı. Al.
Ay ay ay. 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 Dudu.
Aa, arabalarımızı atmamalıyız ama Deniz. Arabalarımız atılmaz anneciğim. Ver bana. Aferin. Ver bakalım.
İstersen arkadaşlarımıza bay bay yapabiliriz. Kapatabiliriz artık. Hı, ne dersin anneciğim? Arkadaşlarımıza bay bay yapalım mı artık? Arkadaşlar bir dahaki videomda görüşmek üzere.
Hayır, hayır, video.
Nasıl, kapatmayayım mı? Ah, Deniz kapatma dedi bana. O zaman hadi gel arabalarını buraya koyalım. At kardeş, ay eşek kardeş de uyumuş. At kardeşi de yatıralım buraya. Hadi ver eşeği de anneciğim.
Böyle.
O da mı öyle yatacak? Yan yatsın. Tamam anneciğim. Eşeği de verir misin bebeğim? Deniz vermiyor. Ben yatırayım madem. Eşek kardeş de uyusun. Ah, uyudular. Biraz sessiz olmamız gerekiyor sanırım. Şşş, hadi bakalım. Deniz, arkadaşlarına söyler misin kanalımıza abone olur musunuz diye?
Hayır.
Arkadaşlar kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Deniz şu an videoyu kapatmamı istemiyor ama Deniz <laughs> Mö de mi geliyor?
No. İki
Tamam, mö de uyusun. Hepsini uyuttuk. Tamam, bence biraz sessiz olmalıyız artık. Tamam mı?
Bu dizi aç. Dizi aç.
Gözü açık mı bakayım?
Dizi
Anneciğim oyuncak ama bunlar.
Bu dizi dizi.
Tamam anneciğim.
Dizi bunu. Bu dizi Bu dizi.
Arkadaşlar biz Deniz'le bütün hayvanlarını uyutmaya devam edelim.
Bu dizi.
Hepinize görüşmek üzere.
Dizi.